Kolesterolüm düşükse B üç vitaminini artırırdım. Bu nelerde var? Mesela hayvan karaciğerinde var. Yani dana karaciğer, kuzu karaciğer, hindi. Bunu tüketebilirsiniz. Tavuk tüketebilirsiniz. Ya da her gün salatanıza fıstık ekleyebilirsiniz. Yer fıstığı ekleyebilirsiniz. B üç vitamini özellikle damarların yenilenmesini de sağlayacaktır. Yine iyi kolesterolün yükselmesini sağlayacaktır ki iyi kolesterol hem testosteron hem östrojen hormonu için çok önemlidir. Erkeklerde testosteron hormonu çok önemlidir. Enerjik, aktif, güçlü hissetmek için, kas geliştirmek için. Bunun dışında mutlaka magnezyum takviyesi alırdım. Çünkü magnezyumdan eksik beslenmem insülin direncine bir neden olabilir. Yine tansiyon sorununa neden olabilir. Magnezyum takviyesi burada önemlidir. Yine gün içinde potasyumu kemik suyundan, sebze suyundan alırdım. Vücudumda iltihaplanmayı azaltmak için, vücudumu detoks etmek için brokoli, Brüksel lahanası veya mikrofilizler kullanırdım ki bunlar yüksek oranda antioksidan içerir. Vücudumu hem mikroplastiklerden, hem sigaranın atığından, hem çevresel toksinlerden, pestisitlerden vücudumu arındırsın.